Sonunda uyanabildim. Of. Nasılsın abi? İyi misin? Tamam. E, bugün çıkar mı patates? Ha tamam abi. Ay, Demirci abi nasılsın? Ben de iyiyim işte abi, ne yapalım. Oo, demir golemimiz de hazır. Benim evde ekmek yoktu ya. Ben ekmek almaya gideyim. Ah. Bu meşaleler ne ya? Hmm. Selamünaleyküm abi. Abi niye ekmek yiyorsun? Ha tamam abi. Abi bana bir tane ekmek verir misin ya? Teşekkürler abi. E, bura nere lan? Ha, e, evet abi. Ora nereye böyle kocaman bir fırın gibi böyle. Sen oranın e, bir şeylerini biliyor musun? İçinde ne var? Aa. E abi peki ben oraya gidebilir miyim? Nasıl korunuyor ya? E, o zaman şey arkadan girerim. Ya abicim bana ne, ben gireceğim. Ne? Bana birkaç bir şey verebilir misin? E ver o zaman abi. Abim Allah senden razı olsun. Ben şunları giyeyim. Teşekkür ederim abi ya. Oh tamam. Şimdi ben oraya gidebilir miyim? Ee, içeri mi geleyim? Tamam. E abi. Tamam. Eksikler. Hangi sandık abi? Bu mu? Tamam. Oo. Şöyle eksiklerim bunlar. Tamam abi. Görüşürüz o zaman, ben oraya gidiyorum.
Tamam abicim, görüşürüz, görüşürüz. Abi de nasılmış ya? Acaba buranın içinde ne var yani? Ama aslında şu meşaleleri ben görmüş müydüm ya? Eskiden vardı sanırım bu meşaleler. Hmm. Oo. Bura bayağı korunaklı. Ya benziyor da bura korunaklı falan değil. Tövbe tövbe. Abi o zaman bize yalan mı söyledi? Neyse, kimin umrunda şöyle. Kıralım. Hoppam. Hoppam. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi tekrar koyalım. Hmm, her yerde fener var. Ve meşale. Alta bir şey gidiyor. Bu ne? Hmm, ben korkmaya başladım ya. Mağaraya benziyor da mağara sanırım. Ama çok meşale var. E ne oluyor? Tamam, indim aşağı. Bir, bir kat daha mı var? Ben korkmaya başladım. Aha. Aha. Ne? Orada bir şeyler var ama. Ee, selam. Ee, abinin şimdi neden oraya gitme dedi aklıma geldi. Ah, ne yapacağım ya? Bana bir şey lazım ama o yok. Ne lazım bana? Ama olamaz. Neden ben? Geçi benim suçum yüzünden olabilir. Buraya girmek. Abicim yer misin? Ee, o zaman. Aa! Oh! Aa! Aa! Gerizekalı. Ah, ah, ah. Abicim pardon ya, gerizekalı dedim. O! Hayırdır lan? Ah! Ah. E, lan minik köylü. Ah, ah, ah. Bana bir şey lazım ama o da ne? Allah'ım bana söyle, bana ne lazım? Lan Allah'ım. Ah. <laughs> Oğlum başka ne isteseymişim ya? Gel gel gel. Şimdi oğlum sizden intikamımı alacağım bak şimdi. Kaç level olacağım? Tek yumrukta sizi indireceğim.
Şimdi ikinci şişe. Haydi bakalım. O yirmi seviyeden fazla oldum. Bak şimdi sizi nasıl alt ediyorum. Oh! Oho, mızrağım da var. Şimdi işiniz bitti oğlum. Ya bir fırıncı abi sayesinde böyle yerlere geldim. Geç bir kuşum olabilir. Lan oğlum içeri gireceğim ya. Rahat bırakın. Ya. Ama şimdi konuşturacağım zihnimi. Aslında böyle olmadı ya. Bam bam. Hayır. Neden neden? Aa, yeter. Oğlum ben nasıl uçuyorum? Ah. Abi selamünaleyküm. Şimdi o zombilerin. O ne? İstediğimi de alabiliyorum. Şimdi oğlum sizin var ya. Neyse. Hmm. Diğer kişiler girmesin diye şurayı da kapatayım. Şimdi naneyi yediniz oğlum. Naneyi en dipten yediniz. Bilge babayla uğraşılmaz. Gel şimdi gel. Hayırdır? Hayırdır lan? He? Gelin oğlum. Hepiniz gelin. <laughs> Bana o fırıncı abimin... Hayırdır lan? Hayırdır? Ha bak bir de saygı da duyuyorlar bana. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Kimse abimin... Oo bak. Bam. Bam. Oo, utanmaz herif. Benim eşyalarımı giymiş. Hı, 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 hı. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Hı, hı.
Ne? Kaçma kaçma. Her şeyimi alabildim mi? Tamam. Oh, güzel kaskım. Ah. O zaman şuraya girme vakti. Ha, tamam. O zaman uçarak şuraya gideyim. Güçlerim. Güçlerim. Burada da şey var. Hadi bakalım. Yürü git. E, bu... Ne? Ne? Madene düştüm yala. Evet, madene düştüm. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün mağaralara girdik ve zombilerle savaştık. Fırıncı abi bize verdiği silahlarla buraya geldik ve altın madenine düştük. Üçüncü bölümde görüşürüz. Belki üçüncü bölümde tekrar burada yaparım. Ve koca ağzımla sizi seviyorum. Ve görüşürüz.